Sevgili gençler, herkese merhabalar. Sizlerle birlikte 9. sınıf coğrafya dersi kapsamında 16. föyü beraber işleyeceğiz. Bizler bu föy içerisinde yeryüzünde farklı iklim tiplerinin özelliklerine ve yeryüzünde dağılışına beraber bakacağız. Eğer hazırsanız dünyadaki iklim tipleriyle birlikte başlangıç yapalım. Bir yerin iklim özelliklerinin belirlenmesindeki burada biz iki kavramdan bahsetmiştik. Şöyle bir hatırlayalım istiyorum. Ve bunlardan birisi klimatolojiydi, ikincisi meteorolojiydi. Klimatoloji neydi? Meteoroloji neydi? Klimatoloji için şöyle bir ifade kullanmıştık. Bir yerdeki iklim elemanlarının sıcaklık, basınç, nemlilik, yağış gibi elemanların uzun yıllar sonucunda ortaya koyulan ortalamasıydı. İklimi inceliyordu klimatoloji. Meteoroloji neyi inceliyordu? Meteoroloji ise bu elemanların günlük değerleriydi, değil mi? Hava durumu kapsamında geçiyordu meteoroloji. Sevgili gençler, bir yerin iklim tipinin ortaya konulmasında belirli iklim özellikleri dikkate alınıyor. Bunlar yıllık sıcaklık ortalaması, yıllık sıcaklık farkı, yıllık toplam yağış miktarı, yağış rejimi, bitki örtüsü gibi faktörler. Yeryüzünde şu özellikler bakımından birbirine benzer geniş alanlar makro klima alanları, yani büyük iklim alanları olarak adlandırılıyor. Klima zaten klimatoloji neydi? İklimi inceleyen bilim dalıydı. Makro büyük demek. O zaman büyük iklim alanları birbirine benzer özellikler gösteren geniş sahalar makro klima alanları olarak geçiyor. Makro klima alanları içerisinde bulunan makro klima alanlarından farklılık gösteren, kendine has özellikler gösteren daha küçük iklim alanlarını ise mikro klima alanları adını veriyoruz. Gençler, iklim alanlarının sınırları kesin bir çizgiyle belirlenemiyor. İki iklim kuşağı arasındaki geçiş iklimleri bulunuyor. Geçiş zonları adı veriliyor bu sahalara. Örnek 1'e beraber hadi bakalım. Örnek 1 için ne diyeceğiz? Diyor ki dünya üzerinde çeşitli özelliklere sahip iklimler görülmektedir. Bu iklimlerin sınıflandırılmasında, yani çeşitli özelliklere sahipse bunları gruplandırmamız gerekiyor. Özelliklerden hangileri göz önünde bulundurulamaz? Yukarıdaki özelliklere bakacağız. Yıllık sıcaklık ortalaması iklim özelliklerinin belirlenmesinde, ardından bölgelerin sınırlandırılmasında etkili. Yağışın mevsimlere göre dağılışı etkili. Doğal bitki örtüsü iklimden etkileneceği için etkili. Yeryüzü şekilleri iklim üzerinde etkilidir. Ancak bir iklim elemanı olmadığı için cevap nedir? Cevap yeryüzü şekilleridir.
Sevgili gençler, dünya haritası üzerinde yeryüzündeki makro klima alanlarına beraber bakalım. Makro büyük demekti. Klima iklimden aklımıza gelecekti. Büyük iklim alanları yani. Kendimize bir ekvator çizgisi çekmeye kalktığımızda ki bu önemliydi. Nereye çiziyorduk ekvator çizgisini? Şurası bizim ekvator çizgimiz değil mi? Kaç derece enlemiydi? 0 derece enlemi. Peki sizlerle birlikte daha öncesinde bahsettik. Ekvator ve çevresi güneş ışınlarını dik ve dik yakın açıyla alıyordu mesela, değil mi, yıl boyunca? Bu da beraberinde konveksiyonel yağışlara, sıcaklığın yıl boyunca belirli bir düzeyde kalması ve konveksiyonel yağışlara sebep oluyordu. Yani yıl boyunca yağışlıydı. Ve burada kendine has bir iklim tipi oluşuyor. Biz buna ekvatoral iklim diyoruz. Mesela koyu yeşille gösterilmiş. Ardından savan iklimi diyeceğiz. Tek tek özelliklerinden bahsedeceğiz. Ekvatoral iklimin biraz üstü ve yine biraz altı, enlem derecelerinden de bahsedeceğiz. Muson iklimi diyeceğiz. Sizlerle birlikte rüzgar tiplerine yaz musonu, kış musonu demiştik. Oradan hatırlayabilirsiniz. Akdeniz iklimi diyeceğiz. Biz de bir Akdeniz ülkesi olarak şuradayız, Türkiye olarak gösterdiğim yer Türkiye. Akdeniz iklimine yakından şahit olabiliyoruz. Ve kutuplara doğru çıkıyorduk. Tundra ikliminden bahsedeceğiz. Kutup ikliminden bahsedeceğiz. Değil mi? Ilıman okyanusal iklimimiz var. Şöyle bir tek tek harita üzerinde genel olarak bakacak olursak. Harita bilmemiz bizim için önemli. Çünkü coğrafya demek harita demek. Bu yüzden harita sorularını yapabilmemiz harita bilmemize bağlı. Haritaya genel olarak hakim olmamız önemli. Gençler, başlıca iklim tiplerine baktığımızda karşımıza sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler çıkacak. Sizlerle birlikte sıcak iklimleri, ekvatoral iklim, savan iklimi, muson ve çöl iklimlerini işleyeceğiz. Ardından ılıman iklimlerde Akdeniz, okyanusal, step ve karasal iklimlerden bahsedeceğiz. Daha sonrasında soğuk iklimlere geçeceğiz ki burada karşımıza tundra, kutup ve yüksek dağ iklimleri çıkacak. Eğer hazırsanız sıcak iklimlerle beraber başlayalım. Sıcak iklim bölgeleri için genel olarak iklim özelliklerinden bahsedecek olursak, yıllık sıcaklık ortalamasının, yani 12 ay boyunca sıcaklık değerlerinin ortalamasının 20 dereceden fazla olduğu sahalar olarak karşımıza çıkıyor. 20 dereceden fazla olduğu iklimler. Sıcak iklimler içerisinde yukarıda da bahsettik. Ekvatoral iklim, savan iklimi, muson iklimi, tropikal çöl iklimleri yer alacak. Ekvatoral iklimde bahsedeceğiz. Yalnız ben tekrar bir haritaya dönmek istiyorum. Harita önemli. Harita soruları karşımıza oldukça fazla çıkıyor çünkü. Ekvatoral iklime baktığımızda ekvator, şuraya az önce yazmıştık aslında, tekrar yazalım. Başlangıç paraleli 0. Ekvator çizgisi ve yakın çevresi, yani biraz 0 derece enlemiyle 10 kuzey enlemleri ve ekvatorun altında kalan 10 güney enlemleri arasında görülen iklim tipi.
Kıta olarak şurası Amerika kıtası, bildiğiniz üzere. Amerika kıtasında görülüyor. Ardından Afrika'da biz ekvatoral sahada ekvator çizgisi geçtiği için hep şöyle kurak çöl aklınıza gelmesin. Burada da yine yağmur ormanlarından, ekvatoral iklimden bahsedeceğiz. Ve Asya'da karşımıza çıkıyor. Özelliklerini altını çizerek beraber ilerleyecek olursak, ekvatoral iklim dedik. Haritada gösterdim. Ekvatoral iklim 10 kuzey ile 10 güney enlemler arasında yeri önemli. Yerini özellikle gösterdim size. Özellikle Brezilya'da Amazon Havzası, Afrika'da Kongo Havzası, Endonezya adaları, Papua Yeni Gine. Tekrar bir haritaya döneyim. Tekrar bir daha bir haritada bakalım. Şöyle tekrar diyecek olursak Amazon Havzası Brezilya, Afrika'da Kongo Havzası, Endonezya dedik değil mi hattında? Papua Yeni Gine hattında karşımıza çıkıyor. Ekvatoral iklim önemli. Afrika'da da var Kongo Havzası'yla. Ekvatoral iklimin özelliklerinden birazdan bahsedeceğiz. Afrika hep sıcakmış, kurakmış gibimize gelir. Sakın ha sakın sorularda şaşırmayın. Ekvatoral iklim Afrika'da da görülüyor. Hatta bu Amazon ve Kongo Havzası'nda balta girmemiş ormanlar olarak da geçiyor bu sahalar. Şimdi özelliklere tekrar dönecek olursak, görüldüğü alanlardan bahsettik. Şurada bir görsel var. Görselde bize ekvatoral iklimin bitki örtüsünü vermiş. Ekvatoral iklimin bitki örtüsüne baktığınızda oldukça yeşil, oldukça gür bir bitki örtüsü karşımıza çıkıyor. Peki bitki örtüsünün böyle olmasında iklim elemanları etkili mi? Hangi iklim elemanları bitki örtüsünün bu kadar gür ve yeşil olmasında etkili olur? Bitki örtüsünün bir yerde bu kadar gür ve yeşil olması için hangi elemanlara ihtiyacım var? Bunlar sıcaklık ve yağış olarak karşımıza çıkacak değil mi? Peki gençler, beraber grafik okumaya çalışacağız beraber. Grafik okuma önemli. Coğrafya sorularını yapabilmemiz açısından grafikleri okuyabilmemiz gerekiyor. Şimdi mantığı çok basit. Dikkatli dinlerseniz eğer anlayacaksınız. Aşağıda O harfinden A harfine kadar harfler var farkındaysanız eğer. Burada O harfinden A harfine kadar olan harfler bize ayları gösteriyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs şeklinde devam ediyor. Ve Aralık'a kadar bütün ayları veriyor. Bu aylar içerisinde bana sütun grafiklerle gösterdiği çubuklar, pembe çubuklar yağış değerlerini veriyor. Ve yağışı sol tarafta milimetre cinsinden değerlendiriyor. Yani mesela örnek verecek olursak Ocak ayında yağış miktarı, sütun grafiğe bakıyorum. İlerledim, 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 ilerledim. 160-170 milimetreler civarında. Tamam mı?
Aylara göre değişiklik gösterecek yağış doğal olarak. Bir de sıcaklık var. Sıcaklığı bana çizgi grafikle gösteriyor. Farkındaysanız eğer. Sıcaklık değerleri de 0'dan 20 dereceye kadar sağ tarafta gösterilmiş. Mesela sıcaklık değerinin en fazla olduğu aya baktığımda Nisan gözüme çarpıyor şurada bir. İlerledim ilerledim Nisan'a bakıyorum mesela. Nisan'da nereye denk geliyor? 20 derecenin üstünde değil mi? Nisan ayında. Peki şu grafiği okumaya kalktığımızdaki grafik okuma soruları coğrafya açısından önemlidir. Bize grafik üzerinden sorular gelebiliyor. Grafik verilip ardından sıcaklık ve yağış değerlerinin yorumlanması, bitki örtüsünün tahmin edilmesi veya grafik verildikten sonra grafiği verilen iklim tipi haritada kaç numarayla gösterilmiş şeklinde sorular gelebiliyor. Şimdi biz sizlerle birlikte ekvatoral iklimin grafiğini yorumlayacağız. Ekvatoral iklimin grafiğine baktığımızda Ocak'tan Aralık'a kadar tüm aylarda sütun grafikler yani yağış var mı? Tüm aylarda dalgalanma olsa da yağış var. O zaman ekvatoral iklim yıl boyunca yağışlıdır diyebilir miyiz? Diyebiliriz değil mi? Yağışlar yıl boyunca şurası 100 mm bandı. Hiçbir zaman 100 mm'nin altına düşmüyor. Peki sıcaklık nasıl ekvatoral iklimde yıl boyunca? Sıcaklığa bakıyorum çizgi grafiğe. Şurası 20 derece en yüksek. Şöyle yapalım daha net olsun. 20 dereceden ben size şöyle bir ok çıkartayım. Daha net anlayabilmeniz için. Sıcaklık yıl boyunca 20 derecenin altına düşüyor mu gençler? Düşmüyor değil mi? O zaman yıl boyunca sıcak diyebilir miyiz? Yani şöyle bir ifade kullanabilir miyiz? Yıl boyunca sıcak artı nasıl? Yağışlı. Peki bir yer yıl boyunca sıcak ve yağışlıysa ne diyebiliriz biz burası için? Nemli bir sahadır diyebilir miyiz? Peki bir yerde sıcaklık ve yağış yıl boyunca varsa, yani nem varsa bitki örtüsünün şu kadar yeşil, şu kadar gür, şu kadar geniş yapraklı olması normal değil midir? Normaldir değil mi? Şimdi özelliklerimize grafiği okuduk. Anladığınızı kabul ediyorum. Özelliklerimizi altını çizerek devam edeceğim. Sevgili gençler, ekvatoral iklimde sıcaklıklar yıl boyunca 25 derece civarında. Yıllık ortalama sıcaklığın yüksek olması nedeniyle yıl boyunca bunun temelinde ne var? Yıllık sıcaklık ortalamasının yüksek olmasının sebebi. Bir kere ekvatoral sahada bulunması, 0 derece enlemi üzerinde yer alması, şöyle diyebilir miyiz? 0 derece ile 10 kuzey ile 10 güney enlemler arasında yer alan bu sahalar güneş ışınlarını yıl boyunca dik ve dike yakın açıyla alıyor. Dik ve dike yakın açıyla yer aldığı için güneş ışınları ne olacak? Sıcaklık yıl boyunca yüksek. Sıcaklık farkı 2 ile 3 dereceler civarında, sıcaklık farkının, yani şunu kastediyoruz. Yıl boyunca mevsimler arasında net bariz mevsim farkları olmasa da sıcaklık farkı çok az. Peki sıcaklık farkının az olmasının sebebi ne? Sıcaklık farkının az olmasının sebebi daha önce yağış işlerken bahsettik. Havadaki gazlardan nemin, yani su buharının varlığının fazla olması. Su buharı fazla olduğu için burada sıcaklık farkı da az. Neden? Çünkü sıcak dönemde tamam ısı birikiyor. Ancak soğuk döneme geçildiğinde burada biz bizdeki kadar bariz soğuk dönemden bahsedemiyoruz. Yani bizdeki kadar bariz kış mevsiminden bahsedemiyoruz ama soğuk döneme geçildiğinde öyle ısı hemen uzaya kaçamadığı için nem, su buharı kalkan görevi görüp ısıyı geri yeryüzüne gönderdiği için, yeryüzüne tuttuğu için özür dilerim. Ne oluyor? Sıcaklık farkı azalıyor. Nem oranının fazla yüksek olması sıcaklık farkının az olmasında etkili. Güneş ışınlarının geliş açısının yıl içerisinde çok az değişmesi, bizdeki gibi ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimlerinin bariz sıcaklık farklarıyla görülmemesi beraberinde sıcaklık farkının da yıl boyunca az olmasına sebep oluyor. Gün içinde de sıcaklık az değişiyor. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı 3-5 derece arasında seyrediyor, üstüne çıkmıyor. Ekvatoral iklimin yağış rejimi çok düzenli. Neden? Çünkü az önce sütun grafikte, çubuk grafiklerde gördük. Her ay yağış alıyor. Ve her ay meydana gelen yağışlar birbirine yakın değerlerde. Burada biz özellikle Mart ve Eylül aylarında konveksiyonel hareketler arttığı için yağışlarda artış görüyoruz. Ekvatoral sahada yağışlar daha çok konveksiyonel kökenli. Sizlerle birlikte daha öncesinde konveksiyonel yağışları işledik yağış konusunda. Ve şöyle bir ifade kullandık. Dedik ki yerden yükselen hava kütlesi gökyüzüne doğru yükseliyor. Yükselti arttıkça sıcaklık ne oluyordu? Azalıyor değil mi? Azaldıkça bir araya gelerek bulut oluşturuyor. Ardından daha fazla yükselemez hale geliyor ve içerisindeki su buharını nem olarak bırakıyor. Biz buna konveksiyonel yani yükselim yağışı adını veriyorduk. Bu şekilde oluşan yağışlara. Burası yıl boyunca sıcaksa hava kütlesi yerden yıl boyunca yükseliyor. Ardından bulut, ardından da yağış şeklinde bir döngüye sebep oluyorsa yıl boyunca da güneş ışınlarının dik ve dike yakın açıyla almasından dolayı konveksiyonel yağışları yıl boyunca görüyoruz. Bu da bitki örtüsünün bu kadar gür yeşil olmasında etkili. Bizler konveksiyonel yağışın etkili olduğu ekvatoral sahaya baktığımızda yıllık yağış miktarının 2000 milimetrenin üzerinde olduğunu görüyoruz.
Yağışlar daha çok konveksiyonel kökenli. Bundan bahsettik. Aklınızda bulunsun. Yağışlar genellikle öğleden sonra havanın iyice ısınmasına bağlı olarak meydana gelir. Ekvatoral bölgede Kongo ve Amazon havzaları çok sık, çok sık bir bitki örtüsüyle kaplıdır. Özellikle bitki örtüsünün burada yoğun olması, orman sanayisinin burada gelişmesine sebep oluyor. Sıcaklık ve yağışın fazla olması. Bu kadar sıcak, bu kadar yağışlı bir yerde bitkiler nasıl olur? Gür olur değil mi? Zengin olur. Ağaçların boyları bazı yerlerde 60-70 metre civarında, bazen de 100 metreye yaklaşıyor. Burada bitki örtüsü o kadar gür, o kadar yeşil, o kadar canlı ki buraya daha çok balta girmemiş ormanlar adı veriliyor. Filmlerde de geçer, daha çok set olarak da tercih edilebiliyor. Ağaçların yağmur ormanları olarak nitelendirilmesinin nedeni orman içinin bitkilerin terlemesi ve yere sürekli su damlaları nedeniyle daima ıslak olmasından kaynaklanıyor yağmur ormanları ismini alması. Ağaç topluluklarının altında çok gür ot topluluklarına da rastlanıyor. Ve biz burada özellikle yıkanmış toprak olan, kırmızıya çalan, kırmızı rengin yoğun olduğu, yıkanma sonucunda kil ve kireç bakımından fakir, laterit toprakları görüyoruz. Ekvatoral iklim sahasında. Örnek 2'ye de beraber bakalım. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde yıl boyunca bol yağış görülmesinden dolayı geniş yapraklı ormanlar bulunmaktadır? Geniş yapraklı yağmur ormanları bulunmaktadır. Gençler, benim burada kendime bir ekvator çizgisi çekmem önemlidir. Ekvator çizgisini beraber çektikten sonra 0 derece enlemini yerleştirelim. Ekvator çizgisi üzerindeki merkezler yıl boyunca güneş ışınlarının geliş açısının çok az değişmesinden dolayı. Neden? Dünyanın küresel şeklinden dolayı değil mi? Güneş ışınları burada çok az değişiyor geliş açısı. Yıl boyunca sıcak. Sıcak ısınan hava yerden yükseliyordu. Nasıl yağışlar oluşturuyordu? Yükselim yani konveksiyonel yağışlar değil mi? Konveksiyonel yağışları alıyor. Yıl boyunca hava ısınıyor, yükseliyor. Tekrar bulut oluşturup yeryüzüne dönüyor. Yıl boyunca yağmurlu ve sıcak. Beraberinde bitki örtüsü nasıldı? Geniş yapraklı, bol, yeşil, balta girmemiş ormanlar. Kaç numaralı yerde göreceğiz yağmur ormanlarını? 2 numaralı yerde. 2 numaralı yer Afrika kıtasında yer alıyor. Ancak Kongo havzası olarak geçiyor. Balta girmemiş ormanlar olarak geçiyor. Aklımızda bulunsun. Sevgili gençler, ekvatoral bölge için aşırı yağışlı dedik. Aşırı yağış olması, sıcaklıkların yüksek olması, nemin fazla olması, bitki örtüsünün gür olması insan yaşamını zorlaştırıyor. İnsan yaşamı alçak kesimlerde nem fazlalığından dolayı, hani bizim ülkemizde biz nasıl yaylalara çıkıyoruz sıcak bunaltıcı dönemde. Buradaki insanlar da 0-10 derece nemler arasındaki insanlar da yükseklere çıkıyorlar. Neden? Yükseltide sıcaklığı işlerken şöyle bir ifade kullanmıştık. Yükselti arttıkça sıcaklık ne oluyordu?
Azalıyordu değil mi? Sıcaklık azalıyor. Bu adamlar da evlerini yükseklere, 1000 metrelere kuruyorlar. Sıcaklık her 200 metrede bir derece azaldığı için daha nispeten daha serin, alçak yerlere göre yüksek yerler daha serin olacağı için daha yüksek yerlere yerleşmelerini kuruyorlar. Gençler, savan iklimiyle devam edeceğiz bir sonraki videomuzda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.